Sevgili ABD Post izleyicileri, bugün Federal Chaplain İmam Ahmet Dönmez hocam yanımda. Çünkü önemli bir konuya değinmek istiyorum. Birçok YouTuber sakın Amerika'da ölmeyin, Amerika'da ölürseniz cenazeniz ortada kalır gibi videolar çekmeye başladı. Ben de hocama birinci ağızdan sormak istiyorum. Hocam, Amerika'da maddi durumu yerinde olmayan bir insan ya da kimsesi olmayan bir insan ölürse gerçekten ortada mı kalır?
Türk-Amerikan toplumundan rahmetli olsa bir kişi merak edilecek bir şey yok. Kimse ortada kalmıyor. Türk-Amerikan toplumu yardım kampanyası yapıyoruz. GoFund'dan ve değişik şekillerde masraflarını karşılayıp ya burada defnediyoruz ya da Türkiye'de akrabası varsa Türkiye'deki akrabalarına gönderiyoruz.
Kimsesizleri de buradaki kimsesizler mezarlığına mı defnediyoruz?
Hiç kimsesi yoksa buradaki kim Türk Müslüman mezarlığına, Müslümanların kimsesizler mezarlığına defnediyoruz.
Ama Türk komünitesi bu konuda birbirine sahip çıkıyor değil mi hocam?
Tabii ki Türk komünitesi duygusu çok duyarlıdır.
Kimse ortada kalmıyor.
Türk-Amerikan toplumu bir kampanya yaptığımız zaman bir gün içinde, iki gün içinde bütün masrafları oraya bağış yapıyorlar.
Güvenilir bir şekilde. Peki hocam, cenazelerin maliyetleri hakkında da net bilgi verelim mi? Kimsesizler mezarlığı ya da burada defnedilecek bir Türk vatandaşı, Müslüman ya da Türkiye'ye nakil olacak bir cenaze masrafı nasıl acaba?
New York ve çevresinde
Hı hı.
burada en ucuz kimsesizler Müslüman mezarlığı veya ucuz diyelim şehir dışındaki Müslüman mezarlığında 5-6 bin dolara kadar uygun bir yerler var.
Hı.
Oralara defnediyoruz. Türkiye'ye gönderilecekse New York ve çevresinde 8 bin ile 9 bin dolar arası masraf oluyor. Bunu da yine toplumumuz bağışlarla karşılıyor. New York'un dışına çıkarsa, dışından diğer eyaletlerden olduğu zaman bu 9 bin ile 12 bin dolar arası bir masraf oluyor.
Hı.
300-500 fark edebilir tabii.
Fark ediyor.
Cenazenin durumuna göre de masraflar şu oluyor. Fakat ortalama budur.
Bu rakamlara neler dahil? Yani her şey...
Bunlar da bulunduğu hastaneden alınıp bütün dini İslami vecibelere göre, usullere göre hazırlanıp defnedilmesi, buraya defnedilecekse mezarlık masrafları bütün onlar dahildir.
Hı.
Buraya defnedilmeyip Türkiye'ye gönderilecekse onlara da uçak masrafları Türkiye'de İstanbul'a veya Ankara'ya gideceği şehre teslimat. Fakat bu söylediğimiz en ucuz mezarlığa göredir.
Hı.
Bazı mezarlıklar sadece mezarlık ücreti 10 bin dolar, 15 bin dolardır.
Anladım.
Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Mezarlık masrafı cenaze masrafından daha fazla oluyor. 3 katına çıkıyor, 4 katına. O zaman tabii 15-20 bin dolara buluyor.
Anladım. Ama zaten yardım toplanarak yapıldığı için herhalde ucuz yerler tercih ediliyor.
Yardım, evet, o zaman ucuz olan yerler Müslüman mezarlıkları tercih ediliyor.
Peki hocam, son olarak prosedür nasıl işliyor? Diyelim burada bir yakını vefat etti birisinin herhangi bir eyalette ama Türkiye'ye göndermek istiyor. Size mi ulaşmaları gerekiyor? Prosedür nasıl işliyor? Siz ne yapıyorsunuz?
Hastaneden teslim alınıp bütün resmi işlemlerini yapılıp defin edilecekse defin edene kadar, Türkiye'ye gönderilecekse buradan havaalanına teslim edene kadar bütün hizmetleri yapıyoruz. Bizim gibi görev yapan bu hizmetleri burada Amerika'da cenazeler özel aileye aittir. Özel bir masrafla yapılır. Hiç kimse sahip çıkmazsa belediye onları artık İslam usule bakmadan herhangi bir kimsesizler mezarlığına, toplu mezarlar var, oralara defneder veya yakarlar, küllerini saklarlar.
Anladım.
Değişik belediyede değişik şeyler var. Fakat bize ulaştığı zaman bir şekilde ya bize, bizim gibi bir Müslüman başka bir cenaze işleriyle uğraşan bir arkadaşımıza veya konsolosluğa ulaşsa bir şekilde oradan birbirimizle haberdar oluyoruz ve bu görevi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kimsenin, hiçbir Türk Müslümanın cenazesini ortada bırakmıyoruz. Resmi işlemlerde şu oluyor. Önce Amerikan otoritelerinden yurt dışına gönderme izinleri alıyoruz. Bundan sonra kargo ve dini vecibeler yapılıp konsolosluğa götürüyoruz. Türk konsolosluğuna götürdüğümüzde New York konsolosluğumuz en hızlı şekilde bu tercüme ve onay işlemlerini yapıyor. Ve New York konsolosluğuna sabah ulaştığımızda o gün aynı gün cenazeyi bizim göndermemiz için gerekli yardımı yapıyorlar. Hızlı bir şekilde o gün gönderiyoruz.
Evet.
Vakit olaraktan New York ve çevresinde 2 gün, New York'tan uzaklaştıkça bazı eyaletlerde bu 2 haftaya kadar çıkabiliyor. Bazen 3 ay diyorlar fakat biz onları bir şekilde hızlandırıyoruz. 2 hafta içinde en zor olan eyaletten bile cenazeyi alıp Türkiye'ye gönderiyoruz. Cenazeye bir kişi sahip çıkması gerekir. Ya Türkiye'den ya buradan. Falan kişinin cenazesini istiyoruz diye bize resmi yetki vermesi gerekir. Ondan sonra bu görevleri yapabiliriz. Yoksa tanımadığımız, hiç bilmediğimiz kişiyi biz bu kişiye alıp yapacağız diyemeyiz. Benim burada tavsiyem hayatımızı olduğu gibi öleceğimizi de sürekli düşünmemiz lazım. Bunun için ya bir birikim yapıp bir kenara koyup ya da bununla ilgili ölüm sigortaları vardır. Hayat sigortaları vardır. 20-25 bin dolar bir sigorta parası verilebilir. Bunu da beneficiary dediğimiz yetkiyi oradan alacak. Bulundukları yerdeki camiyi bu konuda görevli kılabilirler.
Hmm.
Hangi camiye yakınlarsa o camide o parayı çeker, cenaze masraflarını karşılar.
Ha, bu da güzel bir bilgiymiş.
Camilerle, Türk toplumuyla iletişimde olsun bütün herkes.
Evet.
Kendi başına gidip yaşayanlar oluyor, onu söylemek istiyorum. Bunlar ölüyor, 2 hafta sonra koku geldikten sonra artık komşular bir şekilde ulaşıyorlar.
Fark ediyor.
Bu da çok kötü oluyor. Hem cenazesi bozulmuş oluyor hem de Amerikan otoriteleri cenazeyi alınca kim olduğunu bulana kadar, teşhis edene kadar, bize ulaşana kadar zaman geçiyor.
Ve ondan sonra ailesinin haberi oluyor. Herkes perişan. Bunun için hiç kimsesi burada yoksa dahi arkadaşının ismini hastaneye girişte yazdırmalarını tavsiye ediyorum.
Bu çok önemli.
Ve hani hastaneye girdiğinizde kimsem yok yazdırırsanız, orada ölseniz hemen sizi alıp cenazenizi götürüyor hemen bir hafta içinde.
Ya yakıyorlar, dini vecibeler uygulanmadan gömülüyor.
Belediye ya yakıyor ya da dini vecibe uygulanmadan herhangi bir mezarlığa, yani kimsesizler mezarlığı dediğimiz 20-30 kişi bir mezara öyle defnediyorlar. Ama en azından bir Türk arkadaşınızın, bir caminin, bir yerin ismini, adresini, telefonunu yazarsanız, ben Türk'üm, Müslümanım, başıma bir şey gelirse bu camiyi arayın, bu arkadaşımı arayın veya konsolosluğun telefonunu verebilirsiniz. Başınıza bir şey geldiğinde, yani rahmetli olduğunuzda orayı aranır. Orada da zaten bu hizmeti yapan birçok arkadaşımız var. Son zamanlarda Diyanet Center'da da yapılıyor. Başka yapan arkadaşlarımızda da var. Bir başınıza bir şey geldiğinde Türk Amerikan toplumu sizi ortada bırakmaz. Bir şekilde ya Türkiye'deki ailenize ya da dostlarınıza ya da burada usulüne uygun, inancınıza uygun bir şekilde cenazenizi defnedecektir.
Evet, biz de sık sık vefat haberlerini yayınlıyoruz. Hep GoFundMe hesapları açılıyor ve o yardımlar toplanıyor.
Evet.
Hiç kimse ortada kalmıyor. Evet, pahalı olabilir ama Türk komünitesi kendi içinde destekleştiği için mutlaka bir çözüm yolu bulunuyor. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun.